Başlayalım. <clears throat> Değerli basın mensupları, on ilimizde büyük yıkımlara yol açan Pazarcık ve Elbistan merkezli depremlerin üzerinden tam bir hafta geçti. Geçtiğimiz pazartesi sabah dört on yediden itibaren geçen her dakika, her saniye kayıplarımız ağırlaştı. Depremden günler sonra enkaz altından canlı çıkarılan her çocuk, her anne, her baba acılarımızı hafifletse de, bizleri çok sevindirse de ilk yirmi dört saatte erken ve etkili mücadele olabilseydi, binlerce vatandaşımızın canını kurtarabileceğimiz gerçeğini milletimize gösterdi. Bugün itibariyle depremde otuz bir bin altı yüz kırk üç yurttaşımızı kaybettik. Yine seksen bin iki yüz yetmiş sekiz yurttaşımız da yaralı. Bir kez daha kaybettiklerimize Yüce Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı, milletimize sabır, yaralı yurttaşlarımıza da acil şifalar diliyoruz. Bir ülkeyi tanımak istiyorsanız insanların nasıl öldüğüne bakın demiş Albert Camus. Ne yazık ki ülkemizde bu sözü çok sık tekrarlamak zorunda kalıyoruz. Bu son felakette gösterdi ki ülkemizde en ucuz şey insan hayatı. Ve insan hayatının ucuz olduğu ülkelerde kibirli yöneticiler her ölüme kader diyor. Büyük bir kibirle sorumlusu olduğu ölümleri bile kabullenmiyor. Hiçbir suçu üstlenmiyor. Bu kibir abideleri Sayıştay'ın uyarılarına rağmen hiçbir önlem almazlar. Kömür madeni patlar, madencilerimiz ölür, hayatlarını kaybeder, kader deyip geçmeye kalkarlar. Dere yatağına ev yapılmasına izin verirler, göz yumarlar, yağmur yağar, sel olur, yurttaşlarımız sele kapılır, hayatlarını kaybeder, kader deyip geçmeye kalkarlar. İtibardan tasarruf olmaz derler, kendilerine uçan saraylar alırlar ama bir yangın söndürme uçağı alamazlar. Ülkenin ormanları yanar, ormanla beraber vatandaşlarımız yanar, kader deyip geçmeye kalkarlar. Ülkenin tüm bilim insanları uyarır. Devletin kurumları uyarır. Deprem gerçeğini aldırmazlar. yirmi yıl el parasıyla bu ülkeyi yönetirmiş gibi yaparlar. Paralar gösterişe gider. Ruhsatsız, eksik gedik komutlara, konutlara imar barışı çıkarıp para toplarlar. Paraları depreme dayanıklı kentler için değil, seçim için harcarlar.
Vatandaşın evlerini mezara çevirirler. Depremde, depremde on binlerce insanımız ölür. Kader planı böyleymiş deyip geçmeye kalkarlar. Bu ülkede iyi bir şey olursa kendilerindendir. Kötü bir şey olursa kaderdendir. Utanmadan suçu Yüce Allah'a yıkmaya kalkarlar. Oysa kader gayrete aşıktır. Dünyada güzel olan, doğru olan her şey gayretin ürünüdür. Milletimiz seni, seni felaketlere karşı tedbir al, benim canımı koru diye seçiyor. Sen tedbir almıyorsun. Sonra da felaket olunca kader planı diyorsun. İşin içinden sıyrılmaya kalkıyorsun. Kendi hatalarını görmeyen, günahlarının sorumluluğunu kadere yıkan, kibir hastalığıyla malul bu kafa ülkeyi yönetemiyor. Memleketimiz savruluyor. Afetler on binlerce cana mal oluyor. Bu toprakların devlet anlayışı, insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıdır. Ama yirmi yıldır devleti yönettiğini iddia eden bu kifayetsizler hiçbir felakette insanlarımızı yaşatmayı beceremediler. Milletimiz yaşadığı her felakette bunların elinde çok ağır bedeller ödedi. Milletimiz devlet yönetimini ya sokaklardan topladı ya da enkazın altından çekip çıkardı. Bugün de aynısı oluyor. İstasyonlarda akaryakıt yok, fırınlarda ekmek yok, içecek su yok, yardım yok, devlet yok feryatları depremden sonra arşa yükseldi. Nerede bu devlet çığlıkları, kulakları değil yüreklerimizi parçaladı. bin dokuz yüz doksan dokuz Büyük Marmara depreminde enkazın üstündekiler sesimi duyan var mı diye enkazın altına bağırıyordu. iki bin yirmi üç Maraş depreminde enkazın altındakiler sesimi duyan var mı diye enkazın üstüne bağırdılar. Ve o sesler tüm Türkiye'yi kahrederken saraydakiler muhalefete parmak sallamakla, milleti azarlamakla, trollerine millete hakaret, millete hakaret ettirmekle uğraşıyordu. Devletin yerleşik kurumlarını vesayetle mücadele bahanesiyle yıkan, yerine doğru düzgün hiçbir şey kuramayan saray ve şürakası otuz altı saat ne yapacağını şaşırdı kaldı. Ne arama kurtarma ekiplerini ne de Mehmetçiği seferber edebildi. Milletimiz duruma el koymak zorunda kaldı.
Yardımları bölgeye ulaştırmak için sosyal medyadan örgütlenenler, canla başla çalışan gönüllüler, ellerindeki tesisleri depremzedelere açan iş insanları, çocuklara kazak ören kadınlar, kış soğukta üşümesinler diye, deprem bölgesine koşan doktor ve hemşireler, yardım kolilerini taşıyan gençler, depremin yüküne bağışlarıyla omuz veren hayırseverler, deprem enkazından elleriyle, tırnaklarıyla kazıyarak taşları kaldıranlar, milletimizin büyüklüğünü, kadir şinaslığını, zor zamanlardaki dayanışma gücünü bu deprem felaketinde bir kez daha gösterdiler. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu, Genel Başkan Yardımcılarımız, belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, örgütümüz, hepimiz afet bölgelerindeyiz. Kurtarma ve yardım çalışmalarına milletimizle birlikte elimizden gelen desteği veriyoruz. Yurttaşlarımızın acılarını paylaşıyoruz. İhtiyaçlarını gidermek için önlemler alıyoruz. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu depremden bir gün sonra deprem bölgesinde Adana, Hatay, Osmaniye, Nurdağ, Islahiye, Kahramanmaraş, Pazarcık, Gölbaşı ve Adıyaman afet bölgelerindeydi. Cumartesi günü de Malatya, Şanlıurfa ve Diyarbakır'da depremzedelerin yanındaydı. Pazar günü Payas ve İskenderun'da taziye ve geçmiş olsun ziyaretlerinden sonra Hatay'da Merkez Yönetim Kurulumuzu topladık. Milletimizin acısını hafifletmek için belediyelerimizin, örgütümüzün canla başla yaptıklarını ele aldık. Arama ve kurtarma çalışmalarının artık sonuna yaklaşılıyor. Yeni bir sürece giriyoruz. Bunu da dikkate alarak depremzede her ilimizde yardımlarımızın en etkili, en etkin şekilde yapılması için kurulması gereken koordinasyon yapısını da bu toplantımızda ele aldık. An itibariyle yüz kırk iki belediyemizin iş makinesi, itfaiye, ambulans, arama kurtarma gibi toplam beş bin yüz doksan iki aracı, on üç bin yüz on altı personeli deprem bölgesinde çalışıyor. Gıda, hijyen, kıyafet ve diğer insani yardım malzemelerini taşıyan toplam üç bin sekiz tır ve kamyon, dört uçak, beş gemi, iki feribot ve iki tren vagonu bölgeye ulaştırıldı. Günlük iki yüz kırk bin öğün kapasiteli kırk yedi mobil mutfak, yüz altmış bin kapasiteli on altı ikram aracı, yüz on bin ekmek kapasiteli on bir mobil fırın, dört yüz seksen sekiz jeneratör, bir milyon üç yüz doksan altı bin battaniye, altmış bir bin yedi yüz otuz dokuz ısıtıcı ve soba, dört bin dokuz yüz altmış yedi çadır, yüz otuz beş konteyner, üç yüz yirmi bir mobil tuvalet ve duş belediyelerimiz tarafından bölgede dağıtıldı.
Parti örgütümüzde yüz elli yedi tır insani yardımı, kırk altı kamyonu, on dört minibüsü, iki iş makinesini depremden etkilenen bölgelere intikal ettirdi. Birinci haftası biterken deprem bölgesindeki tablo gerçekten çok ama çok ağır. Özellikle barınma, ısınma, hijyen ve iletişim konusunda ciddi sıkıntılar var. Belediyelerimiz bu aşamadan sonra kentlerimizin temizliği, barınma, ısınma, hijyen yardımlarıyla, hijyen yardımlarına daha fazla odaklanacaklar. Genel Başkanımızın gözetiminde belediyelerimiz, örgütümüz, hayırsever iş insanlarımızla beraber felaketzede yurttaşlarımızın barınma ve hijyen ihtiyacına cevap verecek çalışma ve projelere de başladılar. Depremzedelerin acil olarak çadır ve konteynere ihtiyacı var. Belediyelerimizi, belediyelerimiz bu malzemelerin temininde zorlanıyorlar. Ülkedeki liyakatsizlik, tepeden aşağı yaşanan çürüme, bu ülkenin gözbebeği kurumlarını bu depremde saf dışı bırakmış. Kızılay'ımız da bunlardan bir tanesi. Ülkenin en büyük konteyner üretim tesisi Malatya'da ve bu tesis Kızılay'a ait. Kızılay olası bir afet için doğru dürüst konteyner stoku yapmamış. Neden? Basına yansıyan iddialar o ki, fabrikanın liyakatli kadroları görevden uzaklaştırılmış. Liyakati bırak, sadakate bak düsturuyla bir kebap dükkanı sahibini ehliyet isteyen bu tesise müdür diye atamışlar. Şimdi soğuk kış günlerinde depremzedeleri barındıracak konteyner bulunamıyor. Alın size liyakat yerine saraya sadakatin sonucu. Bu arada dün sabah sahada çokça duyduğumuz ve bizi gerçekten üzen bazı haberler var. Ülkemize şu zor gününde yardım için koşan bazı arama ve kurtarma ekipleri güvenliklerinin sağlanamadığı ve somut tehdit gerekçesiyle çalışmalarını sonlandırıp ülkelerine dönme kararı almışlar. Ülkemize yardım için gelmiş bu ekiplere güvenlik kaygısı yaşatmak da neyin nesi? Bu kaygılar bu ülkenin Atama İçişleri Bakanı tarafından iftira denerek geçiştirilemez. Biz bu zor günümüzde milletimizin yanında olan herkese ayrımsız şükran borçluyuz. Yine yağma ve yağmacılara yönelik olduğu iddia edilen akıl almaz görüntüler sosyal medyada dolaşıyor. Yağma ve yağmacılara karşı her tedbir mutlaka alınmalıdır. Ama hukuk devleti olduğumuzu unutmadan hukuk içinde kalarak. Bu ülkenin polisi, askeri, kolluk güçleri, adliyesi hem suçluları engelleyecek önlemleri almalı hem de hukuk devleti olmanın gereğini yapmalıdır.
Biliyoruz ülkemizde hukuk devletinin kolonları tek adam rejim depremiyle zaten yıkıldı. Ama bu üçüncü dünya devleti görüntüleri hiçbir şekilde kabul edilemez. Deprem bölgesinde hem vatandaşlarımızın hem de misafirlerimizin güvenlik kaygıları derhal giderilmelidir. Erdoğan deprem alanında kendi saçına başına gösterdiği özeni afet sürecine müdahalede, koordinasyonun sağlanmasında gösterememiştir. Deprem bölgesindeki organizasyonsuzluk, eşgüdümsüzlük hala devam etmektedir. İlk deprem geçtiğimiz pazartesi sabah saat dört on yedide gerçekleşti. AFAD sabah saat dört otuz dokuzda depremi büyüklüğüyle beraber tüm dünyaya duyurdu. Sabah beş otuzda Atama Cumhurbaşkanı Yardımcısı AFAD'a geldi. Ancak vahametin boyutunu bilmelerine rağmen şahsım hükümeti o sabah tüm deprem bölgesini ne hikmetse afet bölgesi ilan edemedi. Askerimizi sahaya süremedi. Depremin üzerinden otuz altı saat, yani tam bir buçuk gün geçtikten sonra bunu akıl edebildi. O kadar saat neyi bekledi? Bu ülkede her şeye tek bir kişi karar veriyor. O karar verene kadar da otuz altı saat boş yere geçti. Millet, milletimiz enkazın altında bir başına kaldı. Bu süre zarfında milletin canını kurtaramayanlar imaj kurtarmanın derdine düştü. Erdoğan milleti tehdit etti, defter tutmaktan, zamanı gelince o defterleri açmaktan bahsetti. RTÜK televizyonları tehdit etti. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu depremdeki tek iletişim aracını, sosyal medyayı kararttı. Hükümet enkaz altında kalanların yardım çığlıklarının duyulmasını engelledi. Bu vebalin sorumlusu kim? Hükümet hakaret, yalan haber deyip önüne gelene dava açtı. Açmaya da devam ediyor. İletişim Başkanlığı ise işi gücü bırakmış, depremi asrın depremi ilan etmeye soyunmuş durumda. Algı operasyonlarıyla afet o kadar büyüktü ki biz bir şey yapamazdık demeye getiriyorlar. Milletin imdadına koşamayanlar beceriksizliklerin üstünü algı operasyonlarıyla kapatmaya uğraşıyorlar. Bu depremin geleceği belliydi. Bu kentleri depreme karşı güçlendirmek için hiçbir önlem almadılar. Ellerinde uygulanabilir bir depreme müdahale planı olmadığı için çok kıymetli dakikaları kaybettiler.
Şimdi çıkıp asrın depremi diyerek neden oldukları asrın cinayetinin, asrın ihanetinin üstünü örtemezler. Koca koca adamlar Nebati Bakanı'yla, Binalisiyle kameralar önünde yer kapma yarışı yaparken milletimiz enkazın altında bir başına kaldı. Bunun üstünü örtemezler. Binlerce liralık paltolarıyla, ceketleriyle, atkı ve bereleriyle koca koca adamlar kameralar önünde tesbih tanesi gibi dizildi. <coughs> Üzerlerinde mont bile olmayan ufacık depremzede çocuklarımızı kendilerine dekor yaptılar. Bundan da hiç utanmadılar. <clears throat> Bun, çünkü bunlar için her şey gösteri, her şey gösteriye dahil. Ne diyelim? O rezil imaj parlatma çabanız yerin dibine batsın. Yaşadığımız bu deprem hiç kimse ama hiç kimse için sürpriz değildir. Bilim insanlarımız yaklaşan bu deprem için yıllardır bağıra çağıra uyardılar. Mısır'daki Sağır Sultan bile bunu duydu. AFAD'ın namuslu bürokratları da uyardı. İşte hazırladıkları plan burada. Bürokratlar Kahramanmaraş Pazarcık'ta, Pazarcık'ta olacak depremi büyüklüğüne kadar tahmin etmişler. Bunun, bunun için tatbikat ve simülasyon çalışmaları yapmışlar. İlçe ilçe, mahalle mahalle depremden en çok etkilenecek yerleri alınması gereken tedbirleri sıralamışlar. <coughs> İşte bu planın kırk üçüncü sayfasından başlayarak bu tespitlerin hepsi var. Ve simülasyonu yedi buçuk deprem büyüklüğüne göre yapmışlar. Şimdi devletin bu ve bunun gibi raporları ortadayken sarayının altın varaklı koltuklarına yapışıp oturanlar ne yaptı? Milleti depremden korumak için hangi tedbirleri aldılar? Hiçbir tedbir almadılar. yirmi yıldır ülkenin idaresindeler. Bu yirmi yılda milletten <coughs> iki trilyon beş yüz otuz sekiz milyar dolar vergi topladılar. İçeriden dışarıdan yüz yirmi beş milyar dolar borç aldılar. Atadan dededen kalan malı mülkü altmış üç milyar dolara satıp yediler. Toplam iki trilyon yedi yüz yirmi altı milyar dolar harcadılar. Kendilerinden önceki elli yedi hükümetin yetmiş dokuz yılda harcadığının dört katını yirmi yılda yedip yiyip bitirdiler.
yirmi yılda bu kadar büyük kaynaklarla bir de bir değil, tam iki tane depreme dayanıklı Türkiye inşa edilirdi. Buradan soruyoruz, nereye gitti bu paralar? Saraylara, dolarlı avrolu garantilere, ışıltılı alışveriş merkezlerine ve ranta gitti. Peki ya depreme hazırlık? Son yirmi yılda dokuz imar barışı çıkardılar. Milletten milyarlar toplayıp bu evlerin evlerinin potansiyel mezar yeri olmasına göz yumdular. Sarayın kibirlisi sadece İstanbul'a ihanet etmedi. Adana'ya, Osmaniye'ye, Hatay'a, Kilis'e, Gaziantep'e, Kahramanmaraş'a, Malatya'ya, Adıyaman'a, Diyarbakır'a, Şanlıurfa'ya ihanet etti. Sarayın kibirlisi ve şürekası Türkiye'ye ihanet etti. Sarayın kibirlisi ve şürekası millete ihanet etti. Şimdi çıkmış bana bir yıl daha verin diyerek millete yalvarıyor. Kendini hiç boşa yormasın. Çünkü onun ve onun bozuk düzeninin miadı artık dolmuştur. Ona ayrılan sürenin sonuna gelinmiştir. Şöyle bir koruma ordusu olmadan çıksın, milletin gözünün içine bir baksın. Milletimizin gözünde, gönlünde ne hale düştüğünü bir görsün. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın dediği gibi, cahilsin okursun öğrenirsin. Gerisini ilerlersin. Adam yok yetiştirirsin. Paran yok kazanırsın. Her şeyin bir çaresi vardır. Fakat insan bozuldu mu, bozuldu mu bunun çaresi yoktur. Bu bozuk düzenin, bozuk kadrolarının milletimiz hayrına yapacağı hiçbir şey kalmamıştır. Bunlar artık çare değil, milletimizin sırtında ağır bir yüktür. Önünü, arkasını düşünmeden ipe sapa gelmez kararlar almaya devam ediyorlar. Yurt binalarını depremzedelere tahsis etmek için üniversiteleri kapatma kararı aldılar. Ya neden vazgeçmek deyince hep aklınıza ilk bilim geliyor? Neden bu ülkenin fedakarlıklarına şahit olduğumuz gençleri, ülkemizin bugününü, ülkemizin bugününü gençleri feda ediyorsunuz? Buradan söylüyorum. Ülkemizin bugününü kapkara yaptınız, bari geleceğimizi karartmayın. Hükümetin ihmaliyle, görevini yapmaması nedeniyle yaşadığımız deprem geçmişimizi, kentlerimizi haritadan sildi. Bu saçma kararlarıyla da ülkemizin geleceğini, umudunu, gençlerini bilim ve aklı silip atmaya çalışıyorlar. Yeter, gidin artık. Artık bu güzel ülkede ilk gözden çıkarılacak eğitim, bilim ve gençlerimiz olmasın.
Sarayı gören yabancılar güçlü bir devlet görüyor diyerek caka satmayı biliyordunuz. E, burası Tayyip Erdoğan'ın sarayı değil, Türk milletinin sarayı diyordunuz. O zaman kiracı sarayı derhal boşaltsın. Gerçek sahibine, yani millete saray odalarını bıraksın. Millet şu zor günlerinde geçsin kendine ait sarayda otursun. Beştepe'deki, Ahlat'taki, Ahlat'taki, Marmaris'teki sarayların odaları depremzedelere tahsis edilsin. Yok bu da yetmiyor diyorsanız devletin misafirhaneleri, külliyeleri, ordu evleri, hakim evleri, kamu kampları, Antalya'daki, Muğla'daki oteller bu işe tahsis edilsin. Ama yeter ki üniversitelerimiz açık kalsın. Ülkemizin ufku daha fazla karartılmasın. Depremin yükü gençlerimizin, geleceğimizin sırtına yüklenmesin. Bu ülkeyi bilim kurtaracak. Bu ülkeyi akıl kurtaracak. Bu ülkeyi liyakat kurtaracak. Bu ülkeyi gençler kurtaracak. Yolsuzluklarınızın, iş bilmezliğinizin faturasını gençlerimize kesmeyin. Devre iktidarınızda bu milletin iliğini kemiğini sömürüp abad olan, yurt dışında mahalleler satın alan yandaşlarınız var. Fedakarlık mı istiyorsunuz? Fedakarlığı ilk bunlardan isteyin. Dışarıdaki varlıklarını satsınlar. Milletin şu zor gününde barınma ve otel masraflarını ödesinler. Böylece kaçırılan dövizler ülkeye geri gelsin. Ülkenin döviz bilançosu da bozulmasın. Atama Hazine ve Maliye Bakanınızla Turizm Bakanınız bu planlamayı becerebiliyorlarsa yapsınlar. Yaparlar mı hiç sanmıyoruz. Bu kifayetsiz yönetimin millet hayrına yapabileceği tek bir şey kalmıştır. Emaneti artık ehline teslim etmek. Bugün acıları paylaşma ve hafifletme günüdür. İnsanlarımıza barınacak bir çatı, ısınacak bir oda, boğazını doyuracak bir çorbayı verme günüdür. Türkiye içine düşürüldüğü bu çukur, çukurdan yarın hep birlikte çekip çıkaracağız. Yurttaşlarımız için yurttaşlarımızla beraber kapsamlı bir program uygulayacağız. Böyle bu işler tek seferde on bin lira, on beş bin lira vererek, ağızlara bir parmak çalarak çözülmez. Depremden etkilenen vatandaşlarımıza temel bir gelirin mutlaka sağlanması gerekiyor. Depremde yaşamını yitiren yurttaşlarımızın tüm kredi borçlarının bankalar tarafından silinmesi gerekiyor. Yıkılan konutların depreme, depreme dayanıklı şekilde yeniden inşa edilmesi gerekiyor. Başta Hatay olmak üzere stratejik sınır kentlerimizin demografik yapısının mutlaka korunması gerekiyor.
Bu çerçevede Belçika Başkanı'nın, Başbakanı'nın Suriye'de beş buçuk milyon Suriyeli evsiz kaldı. Yeni bir göç dalgası kapıda. Türkiye ile anlaşıp para verelim, mülteciler orada kalsın sözlerini reddediyoruz. Türkiye'mizi Suriyelileştirme politikasını asla kabul edemeyiz. Atatürk'ün şahsı, şahsi emaneti Hatay başta olmak üzere sınırlarımızın güvenliği bizim kırmızı çizgimizdir. Ülkemiz bütüncül, akılcı bir plan çerçevesinde ekonomik, siyasi, diplomatik tüm adımları atmak zorundadır. Bunları ancak biz yaparız. Bunları ancak bizim liyakatli, bu ülkenin tarihini bilen, değerlerini bilen kadroları yapar. Millet İttifakı olarak iş başına gelir gelmez Şehircilik ve Afet Yönetimi Bakanlığı'nı kuracağız. Kente karşı <clears throat> işlenen suçlar kavramını hukuk sistemimize taşıyacağız. Tek merkezli çarpık yapılaşmaya son vereceğiz. Afet yönetimini etkisiz, etkisizleştiren imar affı uygulamalarına son vereceğiz. Şehirlerimizin imar ve deprem eylem planlarını ivedilikle hazırlayacağız. dört bin yedi yüz sekiz sayılı devlet yapı denetimi hakkındaki kanunu yeniden ele alacağız. Ucuz ve kaliteli konut projeleriyle vatandaşlarımızın barınma sorunlarını rant odaklı olarak değil, insan odaklı olarak çözeceğiz. Biliyoruz gidenleri geri getiremeyiz. Ama milletimiz vicdan sahibi, liyakatli iyi bir yönetime kavuştuğunda bu afetlerin yarasını da hızla saracaktır. Bundan bizim hiç şüphemiz yoktur. Sözlerimi tamamlarken bir kez daha kaybettiğimiz yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifa, milletimize ise sabır diliyorum. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Ve bitirmeden önce hafta sonu değerli parti büyüğümüz, önceki genel başkanımız, kıymetli devlet ve siyaset adamı Deniz Baykal'ı kaybettik. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine sabır diliyoruz. Merhum Genel Başkanımızın cenaze programı belli oldu. Yarın sabah saat onda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde, saat on bir otuzda da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde cenaze törenleri düzenlenecek. Ankara Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde öğle namazına mütakip cenaze namazı kılınacak. Ardından da merhum Genel Başkanımız devlet mezarlığına defnedilecek. Bir kez daha Cumhuriyet Halk Partisi ailesine sabır ve başsağlığı diliyoruz. Evet, şimdi sorularınız varsa alayım.
Efendim müsaadenizle Fox T V tarafından yönlendirilen bir soru oldu. Ee, Fox T V'nin sorusu şöyle. Bir dakika.
Ee, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yaptığı açıklamada AFAD'ın bir koordinasyon kurumu olduğunu söyledi ve AFAD'ın toplam personel sayısı yedi bin üç yüzdür. Takdir edilir ki yedi bin üç yüz personelle Türkiye'deki bu büyük afet veya herhangi bir afeti yönetmek mümkün değildir dedi. Bu sözleri siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, Soylu itiraf etmiş gerçekleri. Soylu'nun bu itirafı çok önemlidir. Sarayın bırakın büyük bir afeti, herhangi bir afeti dahi yönetemeyeceğini açıkça yönetemeyeceğinin açıkça ikrarıdır. Aslında bunu AFAD'ın hazırladığı Düzce ve Kahramanmaraş raporları zaten göstermektedir. O koltuklar şikayet değil, icraat makamıdır. Yapamıyorsanız çeker gidersiniz. Yazıklar olsun.